Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bir çekiliş videosu arkadaşlar. Kanaldaki dördüncü çekilişimizi yapacağız. Bildiğiniz üzere 3 çekiliş gerçekleştirdik arkadaşlar. İlk çekilişimiz Mersin'e çıktı. Mersin'e gönderdik kuşlarımızı arkadaşlar. Mehmet Ali Kıran kardeşimize. İkinci çekilişimiz İstanbul Pendik'e çıktı. Ahmet kardeşimize kuşlarımızı gönderdik. Üçüncü çekilişimiz arkadaşlar Diyarbakır'a Özlem Yıldırım hesabıyla Eyüp kardeşimize, Eyüp Yıldırım kardeşimize çıktı. Onu da gönderdik arkadaşlar. Şimdi bir takım daha kuş sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Sizlere hediye edeceğiz. Kuşları da birazdan göstereceğim. Göstermeden önce <clears throat> yapmanız gereken hakkında konuşayım biraz arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişe katılmak için öncelikle kanala abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kanala abone olduktan sonra bu videonun altına abone oldum, katılıyorum ve yaşadığınız şehri yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela abone oldum, katılıyorum Adana gibi. Aynı hesaptan fazla yorum yaparak fazla hak kazanamıyoruz arkadaşlar. Bunu belirteyim. Hani boşu boşuna sürekli aynı yorumu yapıp şansınızı yükseltmeye çalışmayın. Çünkü ben onu sistemden ayarlıyorum. Bir hesabı bir kere sayıyor arkadaşlar. Farklı hesaplardan katılabilirsiniz. Yalnız farklı hesaplardan katılırsanız da yanına adını soyadınızı da yazın arkadaşlar. Kendi hesabınızdan katılıyorsanız o ad soyata gerek yok ama farklı hesaplardan katılıyorsanız, atıyorum 10 tane hesaptan abone oldunuz ve çekilişe katılacaksınız. O diğer hesaplarınızın yanına ad soyadla yazın. Yani şöyle: abone oldum, katılıyorum Adana, işte Mehmet Çiçek gibi. Yani zor bir şey değil arkadaşlar. Yol ücreti bize ait. Sizin sadece yapmanız gereken yaşadığınız şehrin otogardan kuşları teslim almak olacak arkadaşlar. Ben şöyle kuşları göstereyim. Meraklanıyorsunuz, farkındayım. Şöyle içeri alayım onları. Geç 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 geç. Evet. İçeride daha güzel gözükecekler çünkü dışarıda tam gösteremiyorum. Evet arkadaşlar, erkeğimiz şu basık ön tepe, gördüğünüz gibi tepesi çok güzel. Tam basma ön tepe. Tek ayna kuyruk çakmakla arkadaşlar. Biz İstanbul'da çakmaklı diyoruz. Buna kirli kirli de diyen yerler var. Dişimiz de şu arkadaşlar. Çıkın bakalım. Heh. Şöyle çift tepe. O da tek ayna kuyruk. Dumanlı arkadaşlar. Şöyle ben ikisini yan yana almaya çalışayım. Araya da beyaz girdi. Şu kuşlarımız arkadaşlar. Çift tepe dumanlı dişi. Basık ön tepe.
Erkek çakmaklı arkadaşlar. Kuşlar eş değil. Siz ister birbirine eş yaparsınız, ister de farklı kuşlarla eşlersiniz arkadaşlar. Evet, kuşlarımız bunlar. Çekilişlerimizi görmeyen arkadaşlar varsa daha önceki videolarımdan işte hangi kuşları vermişim, çekilişi nasıl gerçekleştirmişim falan izleyebilirler arkadaşlar. Gayet adil bir şekilde, adaletli bir şekilde bilgisayardan yapıyoruz zaten arkadaşlar. Mouse'la ben tıklıyorum, kendi çıkıyor. Yani gördünüz yani, buradan Diyarbakır'a kuş gönderdim arkadaşlar. <clears throat> O yüzden hiçbir şüpheniz olmasın arkadaşlar. Mutlaka şansınızı deneyin. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Abone olsunlar. Çekilişe katılsınlar. Şanslarını denesinler. Kısa sürede çekilişimizi gerçekleştirip diğer çekilişlerimize geçelim arkadaşlar. Bizim çekilişlerimiz devam edecek. Beyazımız da kalktı bu arada. Ben size kuşları gösterdiğimde. Evet, iniyor. O da onun eşi. Hemen yanına gitti. Kanalda çekilişlerimiz devam edecek arkadaşlar. Böyle 1000 aboneye kadar, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 1000 aboneye kadar böyle kota koyarak yapacağım çekilişleri. Yani 900 abonede ve 1000 abonede gibi hani kota koyarak yapacağım arkadaşlar. 1000 aboneden sonra böyle abone sınırı koymadan çekilişlerimize devam edeceğiz. Mesela diyeceğim ki bu bir çekiliş videosu diyeceğim. Tam bir hafta sonra çekilişimizi gerçekleştireceğiz gibi. Yani araya bir hafta koyacağım, öyle gerçekleştireceğiz. Ama 1000 abone olana kadar arkadaşlar abone kotası koyuyorum. Kümeste de durumlar böyle arkadaşlar. Kuşlar iyi durumda. Gördüğünüz gibi maşallah. Hepsi sağlıklı, sıhhatli. Şu çekilişe koyduğum çakmaklı erkek. Şöyle yakından göstereyim. O kuş arkadaşlar. Şu da dumanlı dişimiz. Bunu ben uçuramadım arkadaşlar. Uçurma fırsatım olmadı. Kışın günler kısaldı zaten. Yani bütün kuşlarımızı fazla uçuramıyoruz. Vakit bulamıyoruz. İnşallah siz uçurur oynatırsınız. Kuşlar güzel, beslenecek kuşlar arkadaşlar. Bizlere desteğinizi esirgemeyin. Diğer videolarımızı da izleyin arkadaşlar. Önceki videolarımızı da izleyin. Bizlere destek olun. Videoyu burada sonlandırıyorum. İnşallah kuşlar emek veren, hak eden bir kardeşimize çıkar. Güzel bir kardeşimize çıkar. Güzel bakar kuşlara. Kanalda dediğim gibi çekilişlerimiz devam edecek. Daha güzel kuşlarla da ben çekiliş yapacağım. Bunlar da güzel. Ama daha da güzelleri gelecek arkadaşlar çekilişlerde. O yüzden takipte kalın. Bizlere destek olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.